İyi akşamlar.
İyi akşamlar nasılsınız?
Ne haber? Beğendiniz mi?
Gayet güzel.
Abi aa to diye baktı beğenecek.
İçine, içine bakabiliyor muyum?
Tabii gel bak gel.
Kanka bir dakika dur hele ya.
Evet.
Bir fırsat bu fırsat.
Arkadakiler
Aa bayağı iyiymiş bu arada. Göründüğünden çok daha güzel.
Abi bunu kaça bırakıyorsun?
<laughs> Bizim Linea vardı. Onu takası.
yaparız bir şeyler. İyi akşamlar gençler.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ olun. Beğendiniz mi aracı?
Vallahi çok güzel duruyor bakalım.
Hayırlı olur inşallah. İnşallah. Nasıl renk iyi mi?
Çok güzelmiş ya. Bakabilir miyim?
Bak bakalım gel. Açayım dur. İç, iç böyle.
Vallahi maşallah güzelmiş ya.
Gel. Evet. Hayırlı olur inşallah.
Bunun resmi
Şöyle park edeceğim biraz sonra. Tamam.
Esarım.